Dünya, ah dünya, yalan dünya. İşte bu dünya, tarih boyunca biz Türklerin kazandığı büyük zaferlere ve yazdığı destanlara tanık oldu. Her şey Orta Asya'dan Anadolu'ya doğru yola çıkmamızla başladı. 1071 Sultan Alparslan Malazgirt Meydan Savaşı'nı kazandı. 1299 Osman Bey Osmanlı Devleti'ni kurdu. 1453 Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Bir çağ bitirip yeni bir çağ başlattı. Muhteşem Süleyman döneminde üç kıtaya yayılan bir dünya imparatorluğu haline gelmiştik. 1923 Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Genç Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
2000 Galatasaray UEFA Kupası'nı kazandı. Şampiyonuz. Ve 2055 uzaydayız.
Kaç kere söyledim uzaya çöp atmayın diye. Sanki babalarının uzayı. Muzaffer.
Buyurun efendim.
Bir sade kahve çek. Gonca'ya da bir ada çayı.
Emredersiniz komutanım.
Nerede kalmıştık?
Ah, bir başlayabilsek.
Yaz kızım. Derin bir karanlık içindeyim. 8 uzay yılıdır. Kayıp Türk astronotu Gökmen'i hala bulamadık. İlk kez bu denli umutsuzluğa kapıldım. Oksijenimiz gittikçe azalıyor. Ankara Gölbaşı yakıt ikmal talebimi reddetti. Dönmemi istiyor. Ama ben Gökmen'i aramaktan vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim. Gemi personelime güveniyorum. Ciddiyetlerinde en ufak bir azalma yok.
Seni bu gemiye kaptan yapanın mına koyayım.
Adam Gökmen'le kafayı bozmuş. Gökmen diyor, başka bir şey demiyor ya.
Buna can dayanmaz Cemal abi. 8 yıl. Dile kolay. Şark hizmetidir. Çift maaş alırım bir geldim gelmez olaydım.
Buyurun işte. Karım arıyor. Efendim Neriman.
Ev sahibi evden atıyor.
Ya bir kara deliğe girmek üzereyiz. Bak ben sana sonra dönerim, tamam mı Neriman?
Uzayda karı kızla yiyorsun paraları.
Evet. Marslı bir karıyı dost tuttum kendime. Ağzı var dili yok. Üstelik dörtte memesi var.
Yatıramadım çocukların okul taksitlerini. Servis paraları da çıkışmadı.
Ah Neriman ah. Ya ben keyfimden uzaya gelmedim ya. Ben istemez miyim çocuklarımın okul taksitlerini, servis paralarını zamanında ödemeyi? Ama maaşlar yatmamış. Ben ne yapayım?
Soldan sağa iki harf. Türkiye 100 yıldır nereye girmeye çalışıyor? <laughs> AB. Kimliği belirlenemeyen bir cisim bize doğru hızla yaklaşıyor. Çabuk.
Ya bir kere de belirleyin şunu kimliğini be.
Ay ben nasıl belirleyeyim, gel bak.
Benim kuponu yatırdınız değil mi?
Ya Cenap.
Kurulunu ısıran kürekte ne yaptığı
tedirgin
Yattı abi yattı. Osman abinin kredi kartıyla hallettik.
Cenap derhal bana koordinatları ver. Yoksa Allah canımı alsın seni Gölbaşı'na rapor ederim.
90 60 90.
Ya Cenap.
Cenap kurban olsun sana.
Başladı mı yarış? Kurban olsun başladı mı?
Ya acil durum diyorum, kırmızı alarm.
Sus be. Bu da alarmdan başka bir şey duymuyor ya. Bu ne ya?
Üzerimize doğru bir göktaşı geliyor.
Abo, Bismillahirrahmanirrahim. K-48 bu dağlara taşlara.
Nereden anladın?
Gelişinden belli karabiberim. Serseri mayın gibi yalpalaya yalpalaya geliyor.
Bal solu geliyor. Bu top çerçeveyi görmez.
İnşallah inşallah.
Hadi bakalım.
Ozan oğlum biz kime oynadık?
Şefika'ya anneanne, Şefika'ya.
Şefika çok iyi bir attır.
Koptu geliyor. Vallahi geliyor.
Üzerimize doğru geliyor. Hadi. Koruyucu kalkanları kaldırmamız lazım.
Emir vereceğine kendin kaldır.
Hadi be Şefika. Hadi Şefika. Hadi be kızım. Senin bütün sülalen şampiyon.
Koruyucu kalkanları kaldırmamız lazım.
Şimdi be sen kaldır.
Ya koruyucu kalkanlar.
Sen düğmenin yerini de bilmiyorsundur şimdi.
Geçen yıl Osman amca basarken görmüştüm. Kırmızı bir düğme olacaktı. Cenap, bunların hepsi kırmızı.
Neden beni reddediyorsun? Hala anlamadın mı? Seviyorum seni.
Başlama yine. Kendine gel. Vatan bizden görev bekliyor. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı var bu gemide.
Sen olmasaydın bir dakika bile durmazdım burada. Anlamıyor musun?
İstersen müsait bir yerde indireyim seni ha.
Dolmuş mu bu ya?
Yürü be, yürü be.
Cenap, bana Gölbaşı'nı bağla. Gölbaşı, Ulubatlı'dan Teğmen Tuğçe konuşuyor.
Kartal Kaptan'a haber verelim.
Ya asla. Ben bu geminin stajyer kaptanıyım. Yıllardır bu anı bekliyordum. Gölbaşı, Gölbaşı. Ulubatlı 33 arıyor. Ulubatlı 33 arıyor.
Buyur bacım.
Kalkanları hangi düğmeyle kaldırıyorduk? Tamam.
Vallahi ne desem yalan olur. Tamam.
Nasıl yani? Ya yetkili biri yok mu orada kardeşim? Tamam.
Bayram tatilindeyiz. Burada kimse yok. Ben sadece telefonlara bakıyorum. Tamam.
Ya geçen hafta değil miydi o tatil ya? Tamam.
23 Nisan Kurban ve Uzay Bayramı birleşti. 28 günlük uzun bir tatildeyiz. Tamam. Cümleten bayramınız mübarek olsun. Tamam.
Tamamım batsın değil mi? Tamam.
Hı.
Allah'ım yarabbim sen bana yardım et. Oo, ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında.
Yürü be. Yürü be. Ahmak ıslatan, ahmak ıslatan. Hadi yürü.
Hadi be kızım be. Hadi yürü be kızım.
Pantolu geliyor diyorum, anlamıyor musunuz?
Ah, çok romantik oldu. Sen muhteşem bir adamsın. Aa!
Heh.
Aa!
Ya son bir tane kaldı, ona da bas bari.
Çüş artık.
Muhteşem. Bütün bunlar benim için değil mi? Her şeyi düşünmüşsün. Biliyordum. Sen de beni seviyorsun.